Öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber The Yellow the Baby'de üçüncü perdede devam ediyoruz. Bir önceki bölümde kaçmıştık. Yine mi ya?
This is Crown Child Care, the gold standard in babysitting.
Burası bebek aşağısı. Hemen.
You have
Sesi ne oluyor lan?
Listen, I just got home and your sitter has walked out.
Dinle şimdi girdim ve bakıcı evden çıktı.
They were supposed to feed him.
Ona yemek verme gerekiyordu.
He needs a.
Onu bir... Aha.
What are you doing out of bed? Sitter now.
Acaba
Send someone right away.
Ama bu çocuk da ölüyor, bize kalıyor. Kedi. Lan! Kedi. Ben şimdi tuhaf kaçtım. Kedi, kara kediyi takip et. Oha, merdiven çok. Çocuğun arası kilitli. Merdiven. Ne oluyor oğlum? Kedi. Ne oluyor? Duvarda bir garip şeyler var. Kedi. Kedi oraya atladı. Aa, kedi. Oh! Lan. Lan kafasına taç var. Ana. Bizi resmin içine çekti la. Kara kediyi takip et. Kara kedi. <clears throat> Ne oluyor oğlum? Bölüm daha yine başlıyor. Merak. Olabildiğince çabuk gel peşimden, geçit, geçidin içinden ama görünmeden. <clears throat> Kara kedi. Ay. Ay çok tatlı. Mırlıyor. Mavi gözlü. Bir anda kaçmak zorunda mısın? Ah, neredeyiz? Ana. Bebek ananı satayım. Kırmızı gözlü. Ne yapıyorsun burada? Güzelim, ben buradan nasıl geçeyim? Buraya bir kitap lazım. Tamam, ben zeki adamım. Bu ne? Aa, kayıt. Bu kayıtları başka bir videoda hepsini çekerim şimdi. Normal oynayalım. Kablo makarnası. Aa, iki. Kaç numara? iki. He, Sudoku gibi. bir iki bak.
üç. Evet. Helal olsun da çok zeki. iki, üç, dört. Buraya beş lazım. Kayda gerek yok. dört bulduk. Güzel, severiz. O beş buraya ışınlanmış. dört yok galiba lan. iki, üç lazım. üç de mi oraya ışınlanacak? Yok, üç buradaydı. üç. Gel güzel hayvan. Bu ne? Oğlum sen oradan nasıl geç? Bir kömür parçası. Kazan dairesi. Abo, patlattık. Şalterli bir oda. Hı! Kedi sen iyi misin? Beni niye korkutuyorsun? Ben sendenim. Aa, kapı. Ne oluyor oğlum? Başla. Ne oldu? O ne? Aa, robot. Bu ne? Robotu canlandır. Pil. Pil nereden bulayım? Bu ne o? Ölmüş ki. Tüm çiçekler de ölüyor. Aa bak bu çiçekler bu bebeği böyle hale getirmiş. Salladım. Doktor yazısı yazmış bak. Şeytanlar bu bebek üzerine bir deney yapmış. Doktor yazısı okuyamam, kusura bakmayın. Aa, burada da bir kaset. Dediğim gibi kasetleri başka bir videoda belki. Pil bulduk. Aa, robotçuk. Ana şaşı gözlü. Huy. Yukarı mı çıkarayım?
Buraya mı? Allah salladım doğru tuttu. Evet, şarjı yok biliyorsun. Ne yapacağım? Oğlum oyun içinde oyun oynuyoruz ya. Birinci bölümü bu. Kafa sallıyor çok tatlı. Abo! Robot geberdi. İncecik oğlum, ne yapayım? Hop. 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 Tamam, ikinci bölüm. Ya daha üç bölüm var. Hop. Hop. Ya. Hop. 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 Heh. Ya. Oh be. Bitti mi? Ana. Aa, adı Neft. Ay, el sallıyor bana. Kucak mı? Aa. Mürekkep bitmiş. Mürekkep istiyor. Mürekkep evet, pilin yanında var. Ne oluyor oğlum? Evet, canlandı. Ay, bana kalp yaptı. Bir dakika la, o resim yaklaşmış mı? Ona hakikaten yaklaşmış lan. Lan Neft geberdi. Uçan bir, aa, burada da kayıt var. Buraya mı gideceğiz? Aa, Neft yerleştirdi. Neft. Bu ne? Bir. Ha, buraya yerleştir. Sen ben oradan alınca kapı kapanmayacak mı? Aynen öyle. Ha, sen bir burada kal, ben bir araştırma yapayım. İkinci yok. Ha, iki değil. Son bir. Ana peluş. Bebek buraya, bebek giremez. Yine bir kayıt. Bura kilitli. Burada beş tane var. Bu ne lan? Kapı tutucu. He, bunu koyacağız oraya.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapıyı hemen koyduk. Neft gel. Seni oraya... Evet, Neft'i buraya koyduk. Şuradan aldık, buraya koy. Aa bak bura. Aa bak bu ne? Altı. Biraz kü. Aa, uçan disk. Şimdi Neft'i tamir edeceğiz. Neft. Sen benim can dostum olacaksın. Hep beraber bu bebeği yeneceğiz. Tamam mı aslanım? Uçuyorsun. Öyle gidiyor. Lan nereye gidiyor? Ben niye gidiyorum? Bebeği yeneceğiz dedim. Bebek giremez diyoruz da. Bebek içimize girecek. Lan Neft. Ne istiyor? O ağzıyla çıkartıyor, çok tatlı. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarını ben nereden bulayım? On bebek giderek yaklaşıyor. Evet, beni korkutuyor bak. Bir sonraki isteyici de asansörde İngiliz anahtarı ve tornavida. Çekişmiş diyeceğim. Tornavida mı? Çe yağ. Ya ne yapacaksın oğlum, içeceğim mi? Ana hakikaten içti lan. E şimdi. Afiyet baş şeker olsun. Çekiç mi istiyor? Valla tahmin doğru bildim. Bak şu bebek yaklaşıyor. Ben korkuyorum. Çabuk yap şu asansörü. Gözünü seveyim. Allah rızası için. Basana oğlum. Yaklaşıyor şerefsiz. Başka bir şey istemem. Vay aslanım be. Vay can dostum be. Bir. Ne oluyor? Hay bebek geldi değil mi? Hayır. Bebek geldi. Bir sonraki bölümde yine bununla uğraşacağız demek. Ya da burada bölüm... Evet. Laboratuvarda. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın laboratuvarda beraber Neft'le, yani yeni can dostumla Neft'le o bebeği yenmeye çalışacağız. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.